Elvan Hanım merhaba. Hayal kırıklığı nedir?
Hayal kırıklığını şöyle tarif edebilirim size. Beklediğimiz sonuç büyükse, bize vaat edilen şey büyükse ama elde edilen sonuç, karşılaştığımız durumun sonucu bununla eşleşmiyorsa işte oradaki yaşadığımız duygu hayal kırıklığı. Yani sürekli bir büyük beklentilerin içerisine girmek. Karşımızdaki kişinin bize bunu yapamayacağını, yaşatamayacağını bildiğimiz halde sürekli beklentiyi çoğaltmak. Karşımızdaki kişi diyoruz ama bu bizimle de alakalı olabilir bu yaşadığımız hayal kırıklığı. Yani herkesin kendisine özgü bir kapasitesi vardır ve kişi kendi kapasitesini bilir zaten. Ama sürekli olarak bunu zorlamaya, bunu aşmaya çalışırsa bir durum karşısında yaşamış olduğu mağduriyet de aslında bir nevi hayal kırıklığıdır.
Hayal kırıklığına uğrayınca nasıl etkileniyoruz? Neler oluyor?
Şöyle aslında maddi manevi etkileniyoruz diyebiliriz. Yani ilk önce maddi boyutunu ele alacak olursak, karşımızdaki bir kişi için çok bizi maddi olarak yorabilecek bir takım sürprizler, bir takım heyecanlar, bir takım hayaller kuruyoruz, planlıyoruz. Ve bunun karşılığında da sınırları zorlayabilecek kadar maddi imkanlarımızı zorluyoruz. Çünkü bunu yaptığımızda karşımızdaki kişi bize daha çok bağlanacak, daha çok sevecek, daha çok bizimle olmayı tercih edecek ve daha büyük tepkiler verecek diye umuyoruz. Ama yaptığımız kişi buna çok sıradan, normal bir tepki verdiğinde hayal kırıklığı yaşıyoruz ve maddi olarak da kendimizi güç, zor bir durumda bırakmış oluyoruz. Manevi olarak yaşayacağımız hayal kırıklığına bakacak olursak, aslında kişinin kapasitesini biliyoruz. Bize daha önce yaşattıklarını biliyoruz. Bize daha önce verebildiklerini biliyoruz. Ama buna rağmen sürekli olarak ona bir yük yüklüyoruz. Bana böyle söyledi, demek ki daha büyük şeyler yapacak. Ya da bana böyle anlattı, demek ki altından çok büyük bir şey çıkacak. Sonra yaşadığımız durum bununla paralel gitmiyorsa, bununla örtüşmüyorsa biz ciddi bir hayal kırıklığı yaşamış oluyoruz. Ya da sürekli olarak çevremizdeki kişinin bize söylediği sözün tam tersi olarak bir beklentiye giriyoruz. Yani mesela bir iş görüşmesine gideceğiz. Oradaki bizi bekleyen kişi diyor ki işte saat 3'te gel, burada o da olacak, oranın müdürü mesela. Diyoruz ki müdür de orada olacaksa beni kesin işe alacaklar. Oysa ki hayır, tamamen bir mülakat çağırması bu. Oraya gittiğimizde bu mülakat olumlu gerçekleşmediğinde ve olumsuz bir haber aldığımızda ciddi anlamda bir hayal kırıklığı yaşıyoruz. Ama bu da tamamen yaşadığımız hayal kırıklığının altındaki temel duygu tamamen bizim kendi yüklediğimiz düşüncelerimizden kaynaklı.
O kişi bize olumlu bir cevap vermedi, onaylayıcı bir cevap vermedi ama biz orada tamamen kendi zihnimizde bunu onaylıya çeviriyoruz ve bunu anlam yüklüyoruz. Sonrasında da hayal kırıklığı yaşıyoruz.
Kimler bizi hayal kırıklığına uğratır?
Herkesi uğratabilir aslında. Bunu kişi olarak kategorize etmek çok doğru değil ama daha çok hayatımızın merkezinde önemli noktalara koyduğumuz insanlar bizleri daha çok hayal kırıklığına uğratıyor. Yani birden çok anlam yüklediğimiz insanlar. İşte hep deriz ya, o bana bunu yapamazdı, o nasıl bunu ya, hiç beklemezdim ondan, neden yaptı? İnsanoğlu, onun da duyguları var, onun da hisleri var, onun da yaşamış olduğu psikolojik süreçleri var ve belki o an o şekilde davranmak istedi. Bilmiyordu ki bizde neyi uyandıracağını ya da bizde neye maruz kalacağımızı sadece yapmak istedi oysa ki. Kafka'nın çok güzel bir sözü var. Beni benden başka en büyük hayal kırıklığına uğratan kimse yoktur. O yüzden bize en çok kim hayal kırıklığına uğratacak diye soracak olursak bence kendimiz uğratabiliriz. Çünkü sürekli çevremizdeki nesnelere ve insanlara fazla anlamlar yüklememizden kaynaklı.
En sevdiklerimiz de bizi daha büyük hayal kırıklığına uğratabilir mi? Neden?
Şöyle aslında en sevdiklerimizden yaşadığımız hayal kırıklıklarının temelinde güven vardır. Yani aslında oradaki yaşadığımız o duygu hayal kırıklığından çok güvenin zedelenmesidir. Kişi o anda hayal kırıklığı yaşadığında tüh be demek yerine ben şimdi buna bir daha nasıl güveneceğim der. Çünkü en sevdiğimize karşı hep en büyük güveni duyarız ya. Oradaki yaşamış olduğumuz hayal kırıklığı aslında ki o güveni yıkmak. Yani bunu bana o yaptıysa ben daha başka kime güveneceğim aslında. O yüzden bunu biraz daha hayal kırıklığından ayırabiliyoruz. Çünkü en sevdiklerimizin beklediğimiz durum karşısında bize bunu vermemesi bizim seçenekleri fazlalaştırmamıza sebep olabilir. Yani bunu yapmadıysa bir diğerinde kesin yapar. Ama o ciddi yaşadığımız hayal kırıklığı denebilecek boyuttaki yaşanmış olan duyguya biz güven yıkılması diyoruz. Buradaki yaşadığımız duygu aslında o hayal kırıklığından çok ben bu güveni bir daha nasıl sağlayabileceğim? Bir başkasına karşı nasıl tekrar bu güveni oluşturabileceğim? Çünkü biz sevdiklerimize karşı hani o hayal kırıklığının boyutunu her zaman biraz daha genişletebiliriz. Bunu yapmadıysa bir sonrakinde yine yapar. Bunu sağlamadıysa o muhakkak bunu sağlayacaktır. Ya da çok istediğim bir şey, bunu almamasının bir sebebi vardır. Belki de şu an yeterli bütçesi yoktur. O yüzden sevdiklerimize karşı beklenti içerisinde olsak da bu beklentiyi karşılamadıklarında hayal kırıklığımızı yaşamayabiliriz. Ama gerçekten bunu bana nasıl yaptı dediğimiz o hayal kırıklığının temeli tamamen bir güven yıkılışıdır. Ben ona bu kadar güvenmiştim. Bu güveni bir daha bir başkasına nasıl oluşturabilirim?
Benim bu güvenimi o yarım bıraktıysa bir başkası zaten yarım bırakır. Demek ki insanlara çok güvenmemek lazım. Yani orada temelde insanlara karşı çok beklenti içerisinde olmamak lazım değil. İnsanlara çok güvenmemek lazım mesajını sürekli olarak kişi kendine verir. Bu da aslında ele alacak olursak belki en büyük hayal kırıklıklarımızdan bir tanesidir. Güven kırıklığı.
Hayal kırıklığına uğramayı neden kabul edemiyoruz?
Hayal kırıklığına uğramak kişide bir takım süreçleri de aslında ortaya çıkartır. Yani bizim içsel süreçlerimiz dediğimiz ego, id, süperego gibi süreçlerimiz aslında biraz ego zedeleyicidir. Çünkü kişi kendine o kadar çok güvenir ki asla bir başkası tarafından hayal kırıklığına uğramayı kabul edemez. Yani bunu kendine yakıştıramaz. Ve bu kişide neden ben sorusunu da ortaya çıkartır aslında. Ben bunu yaşayacak, ben bunu hak edecek ne yaptım? Ben kötü bir insan mıyım da böyle bir şeye maruz kaldım? Ya da ben bunu hak etmiyor muydum da ben buna maruz kaldım? Aslında tamamen egosal süreçlerimizin aktif olduğu dönemlerden bahsediyoruz. Kişi kendini o kadar çok bu sürprizi, bu yaşamak istediği durumu yaşamayı hak etmiş gibi görür ki karşı taraftan bunu yaşamadığında ben bunu yaşamayacak kadar kötü biri miyim? Ben bunu hak etmeyecek ne yapmış olabilirim ki gibi bir takım egosal süreçlerin içerisine girer. O yüzden hayal kırıklığını kabul etmeyişimizin en büyük sebeplerinden bir tanesini bu olarak söyleyebiliriz. Kişi kendini hiçbir zaman bunu hak etmiyormuş psikolojisine uygun görmez. Zaten o her şeyin en iyisini, en güzelini hak eder. Ama hayal kırıklığımız tamamen karşımızdakiyle alakalı bir süreçtir. Bizim beklentimizi o karşılamamıştır. Yani biz bunu hak etmiyoruz ya da biz bunu yaşamayacak kadar kötü biri olduğumuz için değil. O sadece bizim beklentimizin farkına varmamış olabilir. Bizim beklentimizi kendi istediği şekilde yerine getirmek istemiş olabilir. Ya da belki de bunu uygulayabilecek bir ortama müsait değildir. O yüzden bizim hayal kırıklıklarımızı kabul etmememizin temel süreçleri egomuzdur ama hayal kırıklığının temeli biraz da karşımızdaki insanın bizimle kurduğu ilişkiyle alakalıdır.
Kırık bir kalp iyileşir mi? Hayal kırıklığından sonra nasıl yola devam edilir?
Kırık kalp, insanların gerçekten tahammülü olmayan şeylerden en önemlisi. Kalbinin kırıklığını hiçbir zaman tahammül edemiyor kişiler. Birinin kalbini kırmasına tahammül edemiyor. Ben burada Gabriel'in güzel bir sözüyle devam etmek istiyorum. Kalbini kıracak insanlar muhakkak olacak. Kalbin muhakkak kırılacak birileri tarafından, yaşadığın olaylar tarafından. Ama sen kurduğun ilişkilere önem vermeye devam et ve ikinci kez güvenebileceğin insanlara oldukça dikkat et. Çünkü bizler gerçekten o güven problemini oluşturduğumuz noktada biraz daha kalp kırıklıkları yaşayabiliyoruz. Yani güven problemi yaşadığımız halde, yeteri kadar güvenli olmadığını bildiğimiz halde o insanla iletişimimizi kurmaya devam etmeye çalışıyoruz. Ve bu da bize birçok kez kalp kırıklıklarını derinlemesine yaşamamıza sebep olabiliyor. Hayal kırıklıkları ile kalp kırıklıklarını paralel olarak görmek aslında birazcık belki doğru olmayabilir. Çünkü kalp kırgınlığı, kalp yorgunluğu, kalp dargınlığı biraz kişiyle yüklemiş olduğumuz duygusal bağlara dayanıklı. Yani beklentilerimiz, hayal kırıklıklarımız çok duygusal yük yüklememize gerek yok. En ufak bir nesnesel bir beklentiye girmiş olmamız bile hayal kırıklığı yaşamamıza sebep oluyor ama kalp kırgınlıkları biraz daha duygusal yük yüklemiş olduğumuz, duygusal bağımızın fazla olduğu kişilerden kaynaklı olabiliyor. Ama kırılan kalp tekrar onarılır mı? Gabriel'in dediği gibi onarılır. Sürekli olarak insanlar bizim kalbimizi kırıp biz bu kalp kırgınlıklarına maruz kalabiliriz. Ama biz yolumuza devam etmeyi, ilişki kurmaktan asla uzaklaşmamayı ama kurduğumuz ilişkileri kurarken ikinci bir kez eğer ki şans vereceksek bu kalp kırgınlığının üzerine, bu ikinci ilişki süreçlerinde güveni biraz daha sağlam tutmak, o güvenli bağı biraz daha sağlamlaştırmak. Eğer kendi güven problemlerimiz varsa önce bunları iyileştirmekten sonra o iletişimi devam ettirmek oldukça kıymetli.
Hayal kırıklığına uğramayı herkes farklı mı tecrübe eder?
Tabii ki herkes farklı tecrübe eder. Kimisi çok önemsemez, çok umursamaz devam eder. Çünkü o ilişkiye, o nesneye bu kadar çok değer ve kıymet vermemiş olabilir. Sadece ufak bir beklentidir onun ikisi. Yani doğum günlerimiz, yılbaşı ya da işte önemli gün ve haftalardaki beklentilerden bahsediyorum. Ama bir diğeri için bu tür önemli haftalar ve günler oldukça önemlidir. Yani birinin doğum gününün unutuluyor olması o kişi için önemsenilmiyor, fark edilmiyor, sevilmiyor'yu çağrıştırıyor olabilir. Ben kimse tarafından sevilmiyorum çünkü benim doğum günümü kutlamadılar. Oysa ki o tamamen bir tarihtir. Yani bizim birini sevip sevmememiz, onunla ilişkiye devam edip etmememiz, sosyal ilişkilerimizi sürdürüp sürdürmememiz doğum günüyle alakalı bir süreç değildir. Onunla geçirdiğimiz vakit, onunla yaptığımız paylaşımlarla paraleldir. O yüzden kimisi böyle şeyleri sosyal ilişkilerinin temeli olarak görürken kimisi birer hatırlatıcı olarak görebiliyor. Bir de burada şunu söylemek istiyorum ki çocuklukta yüklendiğimiz değerler de bununla alakalı çok paralel. Kimisi ailesi tarafından çok ciddi hayal kırıklıklarına maruz bırakıldıysa, işte kardeşler arası tercih gibi. Hepimiz aslında çocuklukta bir takım beklentiler içerisine sokuluyoruz. Yani karne döneminde eğer karneni çok iyi getirirsen seni tatile götüreceğim. Karne geliyor, her şey çok yolunda, çok iyi sonuçlar alınmış. Ama baba ya da anne o verdiği tatil sözünü çoktan unutmuş. O yüzden o kişinin yetişkinlik döneminde yaşamış olduğu hayal kırıklıklar, çocukluk döneminde ebeveyni tarafından hayal kırıklığına maruz bırakılmamış çocuklara göre Daha şiddetli olacaktır. Çünkü kişi tekrar eski içsel süreçlerine dönecektir. Annesiyle babasının ya da bakım vereninin onda oluşturduğu o travmatik sürece geri dönecektir. O yüzden hepimizin hayal kırıklıklarının az olduğu, içsel çatışmalarımızın, içsel travmalarımızın az çağrıştırıldığı bir süreçte Allah başka dert vermesin diyelim.